Hepinize merhaba arkadaşlar. Biliyorum uzun zaman oldu. Bayağı uzun bir zaman oldu video atmaya da. Öncelikle sizden bunun için özür dilerim. Bilenleriniz olacaktır ki elim sakatlandı. Uras abinin bir tane videosunun çekimi sırasında.
Hadi. O lens kırıldı lan.
Musab, hemen peçete falan bulalım.
Ya gidin oğlum, bir reviri vardır buranın. Oğlum çocuğun eli yarıldı, o dikişlik o. Kırılmış mı? Kemik mi var orada? O deriydi ya. Ya da cam girdi bence onun içine. Geç geç sen geç. İçim gitti burada benim. Var ya bir şey söyleyeyim mi? En az 7-8 dikiş var orada.
Değil mi?
Ya Uras abi sus. Var var canım, başka türlü.
Onun üstüne bu maalesef virüs geldi. Artık eve çekildik hepimiz. Ben de yavaş yavaş kendimi toparladıktan sonra, hem elim geçtikten sonra hem de video çekebilecek duruma geldikten sonra artık dedim kendine gel ve şu kanalına artık video koymaya başla diye kendime kızdım sizin adınıza. Bu kısmı böyle geçtikten sonra hemen bugünkü videonun konusuna geçelim. Biliyorsunuz hepimiz evdeyiz. Dışarı çıkmıyoruz. Umarım çıkmıyorsunuzdur yani. Ve hepimiz evde yapacak bir şeyler arıyoruz. Pek çoğumuz bu vaktimizi, boş vaktimizi ya oyun oynayarak, ya kitap okuyarak, ya film izleyerek, dizi izleyerek geçiriyoruz. Başka türlü çünkü bu kadar uzun süre evde durunca vakit geçmiyor yani. En azından benim için öyle. Ben de dedim ki bu önümüzdeki günlerde hızlı hızlı ben evde ne tüketiyorsam, hangi dizileri izliyorsam, hangi filmleri izliyorsam, hangi oyunları oynuyorsam bunların hepsini sıra sıra video halinde size önereyim dedim. Bugünkü videoda da dizilerden başlayacağız. Önce dizi, sonra film, sonra oyun diye bu videolar devam edecek. En kısa sürede, ne kadar sürede yetiştirebilirsem. O zaman hemen videoya geçelim. Şimdi önereceğim ilk dizi. Bu yeni bir dizi. Netflix'te yayınlanmaya başladı. İsmi The Last Dance. The Last Dance ne anlatıyor? Konusu ne? The Last Dance aslında diziden ziyade bir belgesel gibi. Konusu da dünyanın gelmiş geçmiş en iyi basketbolcusu olan Michael Jordan'ın yaşadıkları bir dönem. Bu dizinin şöyle bir özelliği var. Bugüne kadar Michael Jordan'la ilgili pek çok hani belgesel yapıldı, filmler yapıldı, röportajlar yapıldı ama bu dizide kullanılan görüntüler daha önce hiçbir yerde yayınlanmayan görüntüler. Yani hiçbir şekilde başka bir yerde bulamayacağınız görüntüler bu belgeselde var. Eğer basketbolla ilgilenen biriyseniz bu diziden çok keyif alacağınızı söyleyebilirim. En azından kendi adıma bunu söyleyebilirim. Çünkü ben basketbol severim. Hem izlemeyi hem bir dönem oynamışlığım da vardır. Aranızda spor sevenler, özellikle basketbol sevenler, özellikle Michael Jordan'a hayran olanlar bunu mutlaka izlesin. Bu dizinin bir de şöyle bir yanı var. Buna özellik mi denir tam bilmiyorum ama Netflix'in normalde dizi yayınlama politikasını biliyorsunuzdur. Bütün bölümleri aynı anda servis ederler. Ama bu dizide öyle bir şey yok. Bütün bölümler sırayla, yani televizyon mantığı gibi düşünün. Sırayla yayınlanıyor. Şu ana kadar 2 bölüm yayınlandı. 3. bölümde yanlış hatırlamıyorsam 27 Nisan'da yayınlanacak. Bir göz atmanızı öneririm eğer spor seviyorsanız. Şimdi bir sonrakine geçelim.
Bir sonraki dizimiz aslında tam olarak hani alıştığımız bu dizilerden değil. Çünkü aslında bir çizgi dizi ama hani çocukken izlediğimiz çizgi diziler gibi değil tabii. Rick and Morty gibi, South Park gibi düşünün. Bu bir adult çizgi dizi. Yetişkin çizgi dizisi yani. Zaten yanlış hatırlamıyorsam R-rated olması lazım. Yani 18 artı ibaresi var dizide. Dizimizin ismi Archer. Archer ne? Hemen özetleyeyim konusunu kısaca. Archer, Sterling Archer diye bir ajanın ISIS diye bir platform olarak geçiyor bunların ajanlık merkezi. Yani CIA, FBI değil bildiğimiz. Kendi dizinin içerisinde ISIS diye bir ajanlık, ne denir artık ona, servisi var. Ve Sterling Archer da ISIS'in en iyi ajanı. Ama Archer'ın şöyle bir özelliği var. ISIS'in patronu Archer'ın aynı zamanda annesi. Ve sürekli çatışmaya giriyorlar annesiyle. Yani çatışmaya dediğim anlaşmazlık yaşıyorlar. Verilen görevlerde işte Archer'ın yetenekli olması kadar yaptığı hatalar görünüyor. Annesiyle olan atışmaları görünüyor. İş arkadaşlarıyla olan atışmaları görünüyor. Bayağı keyifli bir dizi. Zaten bir bölümü 20 dakika. Halihazırda da zaten bu dizi devam ediyor. Şu anda 9. sezonunda. Ben diziye başladım. 3 ya da 4 günde 3. sezonun sonuna kadar geldim diye hatırlıyorum. Yani izlemesi bayağı keyifli. Çerezlik dizi böyle. Hani tam vakit geçirmelik dizi derler ya. Yemek yerken izlersin, boş boş otururken ulan bir bölüm izleyeyim dersin, izlersin ama devamı gelir. Tam o tarz bir dizi. Ama tekrar hatırlatıyorum, yaş sınırı var. Buna uyun. O zaman bir sonrakine geçebiliriz. Bir sonraki yine Archer gibi bir çizgi dizi. Bu da adult çizgi dizilerinden Bojack Horseman. Bojack Horseman Netflix'te yayınlanıyor. Bojack Horseman'ın da konusu BoJack aslında, ya BoJack diye bahsettiğim kişi de bu arada bir tane at yani bildiğiniz. BoJack çok ünlü eski bir Hollywood yıldızı. Ama dediğim gibi eski bir yıldız ve yıldızı artık sönmüş birisi. Ve BoJack Horseman'da da bu ünlülüğünü artık yitirmiş, artık yıldızı sönmüş bir eski Hollywood starının hayatı anlatılıyor. Dizi aslında biraz dramatik de diyebiliriz. Hani komedi unsurları da elbette var içinde. Bu adult çizgi dizilerde zaten olmazsa olmaz bir şey bu. Ama dizinin bu drama tarafı bayağı ağır basıyor diyebilirim. Çünkü BoJack bayağı hüzünlü bir karakter olarak yansıtılıyor. Bu biraz daha böyle Archer'dan, Rick and Morty'den veya South Park'tan daha farklı bir adult çizgi dizi. Daha farklı bir deneyim yaşamak istiyorsanız bunu izleyebilirsiniz. Çünkü BoJack'in yansıtılan karakterini gerçekten anlayabiliyorsunuz. Hani yıldızı sönmüş bir ünlü ne duruma düşer, nasıl hareket eder, iç dünyası nasıldır gibi temaları güzel işliyor. BoJack Horseman'ı da tavsiye ederim. Dördüncü dizi eski bir dizi. Ben bunu küçükken televizyonda görüyordum. Bu CNBC vardı o zamanlar veya E2'de görüyordum bunu. Dizinin ismi Mad Men. Bilenleriniz elbette olacaktır Mad Men'i. Ama bilmeyenler için şöyle anlatayım hemen. Mad Men'de başrolümüz, yani ana karakterimiz Don Draper isimli bir reklam ajansında çalışan kreatif direktör. Don Draper bir kreatif direktör olarak çalışıyor ve Dizi bize bu reklam ajanslarında veya medya sektöründe bu tür işlerin nasıl yürüdüğünü veya insanların nasıl bir hayat tarzı yaşadığını bize gösteriyor Don Draper üzerinden. Don Draper'ı bu arada Jon Hamm oynuyor. Tanıyanlarınız olacaktır. Bayağı isim yapmış filmlerde de kendisini gördük. Çok da iyi bir oyuncudur bu arada. Mad Men de bayağı aslında ödül almış bir dizi. Bayağı bir Emmy ödülü falan filan var. O yüzden Mad Men'i de tavsiye ederim. Özellikle şu kişilere tavsiye ederim. Medya sektöründe çalışmayı düşünen, hayali bu olan veya bunun bölümünü okuyan, atıyorum halkla ilişkiler olur, reklamcılık, tabii ki reklamcılık okuyorsanız bence zaten izleyin. Veya iletişim fakültesinde herhangi bir bölümü okuyorsanız bu diziyi izleyebilirsiniz. Keyif alacağınızı düşünüyorum. Biraz ağır başlar ama sonradan açılan bir havası var. Biraz Breaking Bad gibi tabii, tema olarak bambaşka da hani sonradan açılmak konusunda diyorum. Tavsiye edebilirim Mad Men'i de. Çok iyi dizidir. Ben severim. Beşinci dizi de aslında bir yine çizgi dizi. Bu aralar çizgi diziye bayağı düştüm ben. Çünkü ne bileyim sürekli böyle drama dizileri ya da bu süper kahraman dizileri veya o tarz şeyleri izlemeyi biraz niye bilmiyorum ama istemiyorum. O yüzden bu aralar çizgi dizilere düştüm dediğim gibi. İşte Archer olsun, BoJack olsun, South Park'ı zaten güncelde takip ediyorum. Rick and Morty de öyle. Çizgi dizilerden böyle biraz bakarken işte Archer, BoJack'i falan izlerken Netflix'te karşıma çok küçükken izlediğim çizgi dizi olan Avatar The Last Airbender çıktı. Yani son hava bükücü. Bunu niye öneriyorsun? Bunu bilmeyen mi var diye sorabilirsiniz. Ama şunu düşündüm. Ben çok küçükken bu dizi televizyonda yayınlanıyordu. Dediğim gibi yine CNBC'de ve E2'de çıkıyordu ara sıra. Ben de oradan izliyordum. Ve artık bu kanallar yok. Ve televizyon hani çok az izleyen biriyim ama benim karşıma da hiç çıkmadı Avatar'ı yayınlayan herhangi bir kanal. O yüzden bilmeyen eğer daha yaşı küçük arkadaşlar varsa Avatar'ı izleyebilirler bence. Çünkü tabii ki böyle animelerde olduğu gibi ara sıra filler bölümler dediğimiz hani boş sırf doldursun diye yapılan bölümler var. Ama bunlar dışında Avatar bence çok iyi bir dizi. Çünkü bu sefer izlediğimde biraz da şey gözüyle izledim. Hani kalitesi nasıl gerçekten bu dizinin? Ben hani küçükken sırf küçük olduğum ve çizgi filmi olduğu için mi izledim? Küçükken elbette öyle izledim de. Şimdi bakınca hani gerçekten bunun acaba kalitesi nasıl diye düşünerek biraz baktım. Ve dizinin gerçekten kaliteli bir dizi olduğunu düşünüyorum artık. 3 sezon zaten ve ben 3 ya da 4 günde de bitirdim bunu baştan sona. Yine bölümler 20 dakika, yine patır patır gidiyor yani, hiç sıkılmadan izleyebilirsiniz. Önceden izlemiş olanlar varsa yine tekrar izleyebilirler. Ben öyle yaptım ve bayağı da keyif aldım. Dizinin sevdiğim yanlarından biri, hatta en sevdiğim yanı diyebilirim, karakterler oldu. Özellikle ben Zuko karakterinin işlenmesine gerçekten hayran kaldım. Çünkü diğer karakterler biraz daha böyle hani Katara olsun, Sokka olsun, Aang olsun falan, biraz daha böyle Zuko'nun işlenmesinin yanında yavan kalmış duruyordu bence. Benim düşüncem bu. Zuko'yu sanki böyle sezon sezon ilmek ilmek işlemişler de final sezonunda karşımıza öyle çıkarmışlar gibi bir hisse kapıldım, bir düşünceye kapıldım. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Eğer izleyenleriniz varsa, ki vardır diye düşünüyorum. Çok eski bir dizi ve ünlü bir dizi. Yorumlarda yine fikrini belirtebilir bu konuda. Avatar The Last Airbender. İzlemeyenleriniz eğer varsa küçük bir kısımdır diye tahmin ediyorum ama yine de bu yüzden önermek istedim. İzleyebilirler. Güzel dizidir. Avatar. Geçelim. 6. dizi. 6. dizi yine eski dizilerden bir tanesi ama Benim en sevdiğim dizilerden bir tanesi diyebilirim. 6. dizimiz Hannibal. Hannibal'da da başrol olarak Mads Mikkelsen oynuyor. Muhteşem bir oyunculuk görmek istiyorsanız Hannibal'ı kesinlikle izlemeniz lazım. Yani böyle bir oyunculuk olamaz. Yani Mads Mikkelsen o kadar iyi bir oyuncu ki ne kadar iyi olduğunu size anlatamam. Çok, çok iyi. Hannibal'ın da hemen olayını anlatayım. Hannibal'ı zaten biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum büyük ihtimalle. Çünkü Hannibal zaten ünlü bir karakter. Sadece bu diziden değil, önceden filmleri yapıldı, kitapları var. O yüzden biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Ama anlatayım hemen dizideki halini. Hannibal bir doktor. Aslında dizinin villain'ı diyebiliriz Hannibal'a. Cinayet işliyor ve insan eti yiyen bir psikopat kendisi. Diğer karakterimiz de önceden FBI'da çalışan ajan olarak ama bırakmış ve artık FBI'de sadece eğitim veren bir polis, eski bir polis. Ama bu polisin çok değişik bir yeteneği var. Olay yerine gittiğinde, cinayet mahalline gittiğinde incelediği zaman katilin gözünden olayı analiz edebiliyor, görebiliyor gibi yani. Nasıl söyleyeyim? Yani karakterle çok iyi empati kurabilen ve bu sayede cinayeti işleyen kişiyi yakalama şansı çok yüksek olan bir polis. Seri cinayetler işleniyor. Dizinin ilk başından bahsediyorum. Seri cinayetler işleniyor. Bunun kim olduğunu bulmaya çalışıyorlar ve bu FBI'de çalışan eski polise gidiyorlar. Diyorlar ki bunu bulmamızda bize yardım et. Sonra psikolojik sorunlar falan böyle bir meydana geliyor ve bu kişiyi Hannibal'a götürüyorlar. Hannibal Lecter'a. Olayı soruşturan polisle suçu işleyen kişi aslında yani birbirini tanıyor. Birbiriyle muhabbet halindeler ve bu işleri iyice karışık bir hale sokuyor. Ama dediğim gibi muhteşem bir oyunculuk görmek istiyorsanız kesinlikle izleyin. Çok çok iyi bir dizidir. Jeneriği bile çok güzeldir yani. Bir de bu dizinin şöyle bir etkisi oldu benim üzerimde. Diziyi izlerken hangi tarafa eğileceğinizi böyle seçemiyorsunuz. Çünkü karşınızda o kadar karizmatik bir anti kahraman var ki dizi ilerledikçe böyle diyorsunuz ki ulan kötünün tarafını mı tutsam, iyinin tarafını mı tutsam? Aa, Hannibal'ı yakalayacaklar diye böyle telaş ediyorsunuz. Sonra başka bir şey oluyor. Bu sefer polisin tarafını tutuyorsunuz. Sürekli böyle bir ikilem içerisinde dizi sizi sokabiliyor. Bu yönden çok iyi. Kesinlikle tavsiye ederim. Hannibal'ı izleyin. 7. dizi Afterlife. Bu bu aralar bayağı popüler diye biliyorum. Başrolde Ricky Gervais oynuyor ya da Gervais mi, Gervais mi artık nasıl okunuyorsa bu konuda bazı tartışmalar döndüğünü görmüştüm soyadının okunuşu hakkında. Ben Gervais diyorum. Başrolde Ricky Gervais var. Afterlife'ın konusu da eşini kaybeden birinin yaşadığı buhranla alakalı. Dizinin bir sezonu yayınlandı. Yanlış bilmiyorsam eğer bu videoyu yayınladığım gün ikinci sezonunda çıkmış olması lazım. Zaten ilk sezonu çok uzun değil. Toplam 180 dakika mı ne ediyor tüm bölümler. Hemen kısaca izleyip bitirebilirsiniz. Hatta ikinci sezonu eğer gelmişse ona da bir bakın derim. Afterlife'ın beni en çok etkileyen kısmı şey olmuştu. İşte bu eşini, canından çok sevdiği eş, yani bu hayatta en sevdiği kişi. Onu kaybeden birinin nasıl hissettiğini bize gerçekten çok iyi aktarabilmişler. Artık adam yani içindeki o hani boşluk diyeyim, onu size çok iyi aktarıyor. Bunun tabii ki de sadece yazılmakla falan alakası yok. Yani sadece senaryo değil. Oyuncunun da çok çok büyük katkısı var buna. Bu yüzden Afterlife'ı izleyebilirsiniz. Pişman olmayacağınızı düşünüyorum.
Ve 8. dizi. 8. dizi aslında tam da bir dizi denir mi bilmiyorum. Biraz daha yine ilk söylediğim gibi Michael Jordan'daki gibi belgesel tadında bir dizi. Yine Netflix'te bulabilirsiniz. Kirli Para. Kirli Para ne anlatıyor? Kirli Para'da aslında her bölüm birbirinden farklı şeyler anlatılıyor. Mesela birinci bölümde belki duyanlarınız olmuştur. Birkaç sene önce Volkswagen'in çok büyük bir krizi çıkmıştı. Araçlardaki emisyon değerlerinin çok yüksek olması ve Volkswagen'in bunu hileyle hurdayla kapatması üzerine hani çevreci otomobil yapıyoruz deyip aslında çevreyi çok kirleten bir araç yaptıklarını ortaya çıkarmıştı araştırmalar. Bunun üzerine dönen bir bölüm var. Ondan başka altınla ilgili bir bölüm var. Altın sektöründe nasıl dinamikler var, nasıl kurnazlıklar yapılıyor, nasıl hileler dönüyor, bu pek çok sektörde bunu dizi her bölümünde ayrı ayrı olarak işliyor. Ve bu diziyi izlediğinizde bazı olaylara bakış açınızın değişeceğinden eminim. Bazı güvendiğiniz şirketlere güveniniz azalacaktır. Bazı güvendiğiniz sektörlere güveniniz azalacaktır. Ve dünyanın aslında ne kadar pis bir yer olduğunu, ne kadar hileyle işlerin döndüğünü bu diziyi izledikten sonra bir tık daha anlayabilirsiniz. Dizi bizim farkında olmadığımız pek çok şeyi gösteriyor. Bu yüzden pişman olacağınızı düşünmüyorum eğer diziyi izlerseniz. Kirli Para tavsiyemdir. Belgesel sevmiyor olabilirsiniz ama bence yine de Kirli Para'ya bir şans verin. Çünkü olaylar çok iyi anlatılıyor. Bölümler sıkıcı değil ve çok farklı açıdan çok farklı şeyi görebiliyorsunuz. Tavsiye ederim Kirli Para. Evet, diziler bitti. Bu videoda biraz garip hissettim aslında. Çünkü normalde kamera arkasında her zaman hani muhabbet edeyim diye, yalnız kalmayayım diye bir arkadaşım olurdu. Çünkü ben kanala ilk başladığım zamanlar videoları yalnız çekiyordum ve yalnız çektiğim videolarda pek kendim olamadığımı fark ediyordum. Ama sanırım bunu bu videoyu çektikten sonra anlıyorum ki biraz kırmayı başarmışım. Biraz da olsa biraz etkisi olmuş sürekli kamera karşısına geçmenin diye düşünüyorum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Umarım söylediğim dizilere bir şans verirsiniz. Pişman olmayacağınızı düşünüyorum. Sizin bu dönemlerde, karantina dönemlerinde izlediğiniz diziler varsa bunları da yorumlarda yazabilirsiniz. Dediğim gibi videonun başında söylediğim gibi sadece dizi değil, bunun film önerdiğim versiyonu olacak. Oyun bu aralar çok sık oynuyorum. Oyun önerdiğim versiyonları olacak. Yani bu karantina döneminde ne yapıyorsam, neyle vakit geçirmeye çalışıyorsam, neyle sıkılmadan durmaya çalışıyorsam bunları size video şeklinde, seri bir şekilde önermek istiyorum. Siz de bu videoların devamı gelmesini istiyorsanız like atabilirsiniz. Kanala abone olmayı da unutmayın. Şu kenarda da bir tane çan olacak. Çana da tıklarsanız çok sevinirim. Tekrar özür diliyorum uzun zamandır video gelmediği için ama bunu belki 10. kez, belki 15. kez söylüyorum ama bundan sonra inşallah bu kadar uzun bir ara girmeyecek. Çünkü artık kendimi gerçekten toparlamam gerektiğine inanıyorum. Umarım dediğim gibi videoyu beğenmişsinizdir. Umarım tek başıma çektiğim için video size garip gelmemiştir. Farklı bir kimliğe bürünmemişimdir inşallah. Çünkü dediğim gibi önceki videoları tek çektiğim zaman çekimden sonra anlıyordum lan ben burada ne yapmışım falan diye. İnşallah öyle bir şey olmamıştır yine. Neyse, lafı çok uzatmayayım artık. Videonun kapanışına geldik. Abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. İleriki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.